Karnıyarıklar yenmiş. Al! La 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 la.
<laughs> Anne ne oluyor?
Kızım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Anne.
Kızım o elindeki şey ne?
Ne oldu?
Ben burada karnıyarıkları yakmışım.
Anne oruçluyuz. Ben tabii ki içmedim. Biliyorum oruçlu olduğumu, içmedim. Arkadaşlarım verdi.
Gel buraya kızım. İç. Kızım.
Onu içeceğimi kim söyledi? Anne! Anne!
Kızım.
Cehennemde çayır çayır yanacaksın anne.
Kızım gel buraya. Tamam in yere. Niye uçuyorsun? Gözlüğün uçtu kızım. Ver iki dakika. Bak kızım.
Anne anne.
Kızım. Kızım.
Anne. Asya koy. Asya. Anne. Asya anne. Anne sen ne yaptın?
İçtim bile.
Anne sen ne yaptın? Cehennemde çayır çayır yanacaksın. Dur üstümü değiştireceğim be.
Kızım cehennemde yansın ne olur? Ben zaten cehennemdeyim.
<laughs> Ya Asya, anne sana ne oldu?
Kızım karnıyarıkları ocakta unuttum diye moralim bozuldu.
Karnıyarıkları unuttun diye mi ağlıyorsun sen sabah?
Evet, karnıyarıklar.
Güzel miydi bari?
Evet, karabiber tozu ve ekşi biber koymuştum.
Ekşi biber.
Bir de limon salatası. Bir de kayamoki.
Anne Anne bir beni unutmuşsun ya.
Çikolata.
Biberiye, isot, şekerli ballı. Oh.
Evet.
<laughs> Anne dur koyamadım. Ya anne bunun için ağlanır mı gerçekten?
Ağlanır kızım. Gel dur ben seni de giydireyim. Çok çirkin oldun.
Anne gel kardeşlerim uyuyorken sana üniversitemi gezdireyim.
Tamam. Gezdirsin.
Anne o ne?
Bak çok güzel, bunu giy.
Asya, Asya hayır.
Ha tamam bunu giy.
Asya,
Tamam o zaman.
Şu kışlığı giyeyim. Bak şunu.
Tamam.
Dur nerede o?
Kızım bunu mu giymek istiyorsun?
Hayır anne şu az önceki şunu giyeyim.
Bak ayıp ama anneye of denmez.
Tamam.
Anneye de öyle denmez. Hadi gel okulunu gezelim. Ben de artık düzeleyim bir. Kızım dur. Anam bir make-up yapsın, make-up.
Hadi aşağıya inelim.
Kızım dur, anam bir make-up yapsın.
Anne evin içinde de gözlük takıyorsun ya.
Kızım.
Güneş gözlüğü bir de.
Güneş gözlüğü değil bu. Toca Boca dünyasında benim gözlerim bozuk ve bir tek bana bunu verdiler. Gene bak olmuş.
Kalpli kalpli.
Evet verdiler.
Ay sen her gün aynı kıyafeti giyiyorsun.
Kızım ne yapayım, başka güzel kıyafetim yok. Alışverişe gidemiyorum. Ben
Ben sana bugün AVM'den bir şeyler ısmarlayayım en iyisi.
Yok.
Anne kız gezelim.
Yok.
Evet.
Bir tek okula gideceğiz. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Gidelim lütfen.
Kızım.
Efendim.
Orada bak İsmail salatası ısmarlıyorlarmış. Hiç istemem İsmail salatası.
Tamam anne, ben sana orada güzel bir masaj, spa, istediğin her şeyi yaptıracağım. Bir atlayacaksın.
Kızım. Çikolatalı makine var mı?
Var var anne, ben sana.
Hadi gidelim hadi dur. Sana lan. Kızım bir gün yolculuktan sonra midem bulandı. <coughs>
Ya anne babam var en azından çocukların yanında ya.
Baban? Çocuklar uyuyor. Baban yok kızım.
Hadi gel anne gidelim.
Hadi gidelim.
Bak şimdi anne burası bizim bahçemiz.
Kızım!
Burada hocamız var. Mehmet.
Mehmet mi? Oturun Mehmet Bey.
Merhaba, siz galiba Nisa'nın velisi olmalısınız.
Evet velisiyim, sevgilisi var mı?
Ben nereden bileyim? İşte ben onun dans öğretmeniyim. Gerçekten de çok güzel dans ediyor. Mükemmel ötesi.
Siz bir dans etsenize.
Tamam edeyim. Gudi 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 dumanida.
Tamam Mehmet Bey tamam. Gerçekten de harikulade dans.
Devamını vereyim mi? Devamını.
Yok yok. Harikulade dans ediyormuşsunuz.
<laughs>
Kızım bir daha bu dans öğretmeniyle konuşma. Hadi gidelim.
Hadi gel anne.
Psikolojim bozuk.
Bir de anne bizim şey neresiydi burası? Anne dur benim. Aa! Anne burası abur cubur dolabımız. Her şey burada.
Kızım! Abur cubur yok.
Anne sonra buradaki bunları ortak kullanıyoruz.
Ay ne güzelmiş. Çık kızım.
Bu dolabı ortak kullanıyoruz. Anne onu sen süremezsin. Sadece öğrencilere özel.
Çok güzel.
Anne. Anne beni takip et.
Dur kızım. Kızım dur.
Allah Allah.
Şu oje de
<laughs>
Tamam.
Gel anne.
Dur. Şöyle şunu
Anne bak ne yaptım.
Kızım ben bunu yiyemiyorum.
Anne hadi gel.
Hadi tamam gidelim hadi. Tut beni.
Burası resim kursumuz anne.
Merhaba.
Bak öğretmenimiz nerede Ayşe?
Öğretmeniniz bu değil mi kızım?
Hayır anne o öğrenci. Ay.
Ay biraz psikopat bir tipe benziyor.
Boş ver anne. Ben de onun isimlerini biliyorum. Gel. Şu yan sınıfa gidelim.
Bak bu da Ecem. Merhaba Ecem. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Kızım.
Efendim anne.
Bu tiplerle.
Dur anne bir dakika, benim dolabımı arıyorum.
Kızım.
Anne orası benim dolabım.
Kızım. Dur.
Anne dolabımı bırak.
Dur yavrum, annenle paylaş.
<laughs>
Bak çok kızarım.
Anne tamam dur anne.
Dur be. Güzelmiş.
Anne hocalar bana 2 tane dolap verdi şey yapamıyorum diye. Bu dolap da benim.
Kızım ben bu dolapların hepsi senin olması lazım.
Hayır bu iki dolap benim.
Neyse. Kızım hocanız nerede?
Anne dur telefonumu. Ay telefonumu burada unutmuşum. Ben de sabahtan beri telefonumu arıyorum.
Kızım bana niye veriyorsun?
<laughs> Anne dur.
Kızım hocanız nerede sizin?
Hocamız.
Dur ben bir hocanı.
Şurada anne hocamız gel.
Dur bir. Gel.
Anne hocamız birazcık garip bir tip yani. Yani şöyle git de bak.
Bakayım bakayım.
Merhaba hocam. Merhaba evladım.
Gorgi. Kızım çek kolunu.
Merhaba çocuğum. Yuku yuku da. Anne bak böyle bir tip işte.
Kızım gel gidiyoruz hadi.
Ha anne dur bir dakika.
Hadi gidiyoruz. Bırak telefonu.
Anne! Gel yukarı çıkacağız.
Gözün zaten telefonla zıp zıp.
Gel anne.
Eline de.
Ay dur gözüm çıktı. Gel anne buradaki dolaplardan bazıları benim. Bazısı. Dur bu değil.
Kızım sevgilin var mı?
Ay bak bu da benim üst kattaki dolabım.
Dur.
Ay.
Dur kızım.
Yalan söyle.
Kızım sevgilin var mı?
Yok anneciğim. Anne bak burada benim.
Gel hadi erkeklere bakmaya gidiyoruz. Sevgilim var mı göreceğim.
Anne hayır anne dur.
Kızım!
Ben kendim unuttum.
<laughs>
<laughs> Anne burası dans yerimiz.
Gel buraya. Bak şimdi. Arkadan kaş göz yapmak yok.
Anne bak bu benim sevgilim.
Kızım hani yoktu sevgili?
Anne bak bu benim sevgilim. Çin.
İtalyan mı?
Evet. Türkçe konuşabiliyor ama. Merhaba abla.
Ya çocuğum aslan gibi koşsun. Kızım biz biraz konuşalım. Ay, aslan gibi.
Tamam gel anne.
Kızım geç.
Tamam gel anne.
Kızım gitsene.
Tamam anne.
Heh, dur orada.
Hı hı.
Çocuğum. Kaç yaşındasınız? Evladım.
What?
Bak bak diye döveceğim şimdi seni. Bak ciddiye almayacak.
What is on my desk?
Bak şimdi bir küfür edeceğim.
No.
No, eski.
Başlayacağım sana.
Nisa, Nisa, Nica, Nica, Nica.
Ha.
Efendim. Kadın mascot. Okay. Ya anne çocuğu niye üzdün?
Çocuğu üzmüş müyüm?
<laughs> Anne.
Gel aslan gibi koçum.
Anne.
Ne?
Konuşmayı bilmiyor. Sadece Türkçe, benim Türk kişi olduğumu biliyor.
Ha. Konuşmayı bilmiyor mu?
Bak burada amigo kıyafetlerimiz var.
Dur ben ona öğreteyim koşu. Bak çocuğum konuşmak şöyle.
<laughs>
Abi şaplak böyle oluyor. Hem bir de böyle oluyor.
Anne gel.
Evet tamam.
Anne bak burada dansımızın kıyafeti var bir tanesi.
Oğlana alıştı.
Bak böyle.
Ha kızım o ne böyle? Hocanızla konuş.
Dans hocamız seçti anne. Sonra diğerini göstereyim. Dur, bunlar değil.
Aa geç burayı.
Bak anne şu kıyafetim var burada. Bak bunu ben giyeceğim. Bunu
Kızım o ne açık açık.
anne bunu ben az önce dediğim King'le giyeceğim. King de şunu giyecek.
King gibi.
King'le eşi oldum ben, hoca seçtim. King de bunu giyecek. Biz sevgili sevgili gibi dans aşağıda.
Hocanız nerede sizin?
Anne gel üst kata çıkalım.
Dur.
Müdürü göstereyim.
Kızım bugün dans hocanızın yerinde başka biri varmış.
He.
Hasta olmuş dans hocanız.
Ali de az önce gördük.
Neyse. Dur ben bir hocanızla konuşayım. Ben bir hocanızla konuşayım. Bak seni çok beğendim. Şimdi hocam şimdi sen beni duymuyorsun. Duymayacaksın beni.
Efendim hanımefendi, siz kimsiniz?
Ben Nisa'nın annesiyim. Ve bakıyorum ki Nisa ile King'i eş yapmışsınız.
Evet, çünkü müdür kuralları böyle yaptı.
Başlayacağım müdürüne de.
Ha, ne dediniz?
Hayır yok bir şey. <laughs> Bakın.
Bunu bana söylemeyin. Bunu gidin okul aile birliğine söyleyin.
Bana bak.
Baktım hanımefendi. Burası İtalya. Burada sessiz olun.
Tamam. Müdürünüz nerede onunla konuşacağım.
Üst katta Nisa size göstersin.
Tamam. Müdür. Kızım hadi müdürün yanına gidelim.
Tamam anne.
Bay bay eşek oğlum ki.
Anne gel sana şurayı göstereceğim. Anne gel tuvaleti göstereceğim.
Kızım olsun gösterme.
Berra'yı göstereceğim. Bizim iğrenç kız.
Olsun göstermek zorundayım.
Hamile kız o.
Boş ver kızım. Böyle tiplerle takılma. Hadi üst kata gidiyoruz.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Ece abla.
Adayıcı.
Merhaba.
Kızım sen biraz uzakta dur. Dur şurada. Biz Ece ablayla konuşacağız.
Siz kim? Ha, Nisa'nın velisi mi oluyorsunuz?
Evet Nisa'nın annesi oluyorum.
Hmm.
Bakıyorum ki siz Nisa ile King'e eş yapmışsınız.
Evet.
Bakın. O eşekle kızımın olmasına izin veremem. Değiştirin.
Kurallar böyle. Okulun sahibi böyle dedi.
Bak başlayacağım kuralınıza. Değiştir çabuk, başka yaz oraya. Yoksa seni öldürürüm bak yanında.
İsim seçin. King, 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 King. Bütün erkeklerimizin ismi King.
Yuh artık. Dur. Ben şimdi turuncu getiriyorum, turuncu. Turunç da bu okulda. Dur, neredeydi turunç? Turunç, turunç. Aha turunç. Turunç. Hadi gel. Sen Nisa ile eş olacaksın. Turuncu eş yapın.
O dansa katılmıyor, pardon.
Dansa katılıyor. Katılıyorsun değil mi Turunç?
Dansımız yarın yapılacaktır.
Tamam. Ayarla işte. Turunçla
Turunç dansı bilmiyor. Lütfen zorlamayın.
O zaman Chico'yu alayım.
Chico diye bir dansçımız yok. Hepsinin adı King.
Hayır. Chico da var. Ha bak Chico. Bak Chico.
Aras Chico mu?
Hayır.
Chico bu okulda okumuyor. O Kuaförcü.
Chico bu okulda.
Ben bilirim. Böyle bir erkeğimiz yok bizim.
Tamam. Ben kendim koruyacağım. Tamam, ne zıkkım yiyorsanız deyin, tamam. Gidiyoruz kızım.
Anne gel anne. Sana müdürle konuşturayım, gel.
Tamam, konuşurum ben müdürle.
Müdürümüz burası. Merhabalar hanımefendi.
Oo, müdür nasıl, ne kadar şenliymiş ya.
<laughs> Geç anne.
Tamam. Merhaba. Kızım sen git azıcık şöyle. Heh. Dur, dur sen burada.
Merhabalar hanımefendi.
Bana bakın. Merhabalar hanımefendi falan dinlemem. King'le Nisa aynı grupta olamaz. Eş olamaz. Değiştirin. Turunç yapın eşini.
Turunçumuz dansta değil. Ve bizim danstaki bütün King, bütün danstakilerin adı King ve hangi King?
Bir tane Erdem varmış Nisa dedi. O da danstaymış.
Geçti geçti Asya.
Bana bakın. Eğer onları ayırmazsanız işiniz biter.